Erdem üşüdüm.
Ben de seni ısıtmaya geldim.
Hadi ya. <laughs> Hoş geldin, ne haber?
Merhaba. Hoş bulduk. Sağ olasın. Hoş bulduk.
Teşekkür ederim.
İyisin.
Vallahi süper gidiyor her şey. Sen nasılsın, iyi misin?
Her şey. Ben de çok iyiyim. Her zaman söylüyorum ki yine bir fırsat kampanyası için geldik.
Haydi bakalım, hayırlısı olsun.
Yani öyle çok değil ama fırsat kampanyaları olduğu zaman burada bu ekranda sevgili seyircilerimizle buluşunca gerçekten çok mutlu oluyoruz. Neden? Çünkü çok uygun, çok cazip bir fiyata, bakın çok cazip bir fiyata bir değil iki tane elektrikli battaniye birden göndereceğiz.
İki tane mi?
Hem de iki tane göndereceğiz. Hem de bir aldığınızda ikincisini size hediye olarak vereceğiz.
İnanmıyorum sana.
Onun için diyoruz zaten bu fırsat kampanyasıdır diye. Hani bir tanesi bile o normalde 69 TL uygun. Şimdi bakın biz iki tanesini büyük bir dumping yaptık.
Evet.
Gerçekten büyük bir kampanya yaptık. 69 TL'ye göndereceğiz. Ben bunun da araştırmasını yaptım. Birçok yerde çeyizcilerde elektrikli battaniyeler yok satıyor.
Değil mi?
Geçen gittim bir tanesine elektrikli battaniye sordum. Değerli seyirciler bakın masanın üstünde görmüş olduğunuz elektrikli battaniye iki renklidir. Bir yüzü yün kumaştan, diğer yüzü nevresim tipi kumaştan, yani bayanlar çok iyi bilir ranforse dediğimiz kumaştan yapılmıştır.
Şöyle açılıp göstereyim. Şu yün kısmı, bu da desenli olan.
O yün kısmı, o da ranforse dediğimiz nevresim tipi kumaş, yani iki ayrı rengi, iki ayrı yüzü var.
Evet.
İster bu tarafıyla isterlerse yün kısmını kullanabilirler. Onu hemen belirtelim. Kaldığımız yere geri dönelim.
Hı hı.
Ve yok satıyor. Gittim sordum çeyizcilere.
Maşallah.
Birkaç tane yerde şu anda elimizde kalmadı. 2 gün sonra gelecek, siz telefon numaranızı bırakın biz sizi arayacağız dediler.
Allah Allah.
Telefon numarası alıyorlar artık. Öyle bir sisteme başlamışlar. Kaç para?
Rezervasyon yaptırıyorlar yani.
Aynen öyle. Kaç paraya satıyorsunuz diye sorduğumda peşin mi alacaksınız, taksitli mi alacaksınız dediler.
Hı.
Ben dedim ki peşin alacağım. Peşin 89 TL olduğunu söylediler. Bakın demiyorum bir tanesi, demiyorum 140 TL, 150 TL dediklerini.
Bir tanesini mi? Bir tane.
Bakın peşin 80.
Evet.
Yani şu anda bu önemli bir açıklama yapıyoruz. Demek ki peşin olarak 89 TL'ye bir tanesini gönderiyorlarsa taksitli olarak aldığınızda yüzü de geçeceğinin burada altını çizmiş olalım.
Değil mi? Tabii, tabii doğru.
Şimdi sevgili seyirciler bakın demek ki ben iki tane yere sordum. İki ayrı yerden aldığım rakam budur. Ama Çin malı ne diyor belirsiz 20 TL'ye 30 TL'ye dahi elektrikli battaniye satılıyor piyasada. Onu aman ola aman ola almasınlar. Yanından dahi geçtiklerinde eğer öyle bir niyetleri varsa hiç uğramasınlar. Çünkü her türlü şey olabileceği gibi 25-30 TL'ye satılan Çin malı ne diyor belirsiz elektrikli battaniyeleri sormak için girdiğinizde elinizi verip derler ya kolumu kurtaramadım.
Allah korusun elektrik bile çarpar. Değil mi usta yani?
Aynen o şekilde size bir an önce satmaya çalışıyorlar. Bunlar benim sizler adına, halkımız adına yaptığım araştırmalarım. Demek ki sevgili seyirciler, fırsat kampanyası dediğimiz işte bu olsa gerek. Bir değil iki tane elektrikli battaniyeyi bugün 0212 233 36 36.
36 36.
Keyifli ve güvenilir alışverişin telefon numarası.
Bir şey soracağım şimdi.
Erdemciğim, insanların soru işaretlerini kaldıralım bir kere kafasından.
Buyurun Ömür kardeşim. Kaldıralım.
Niye bu kadar ucuz satarsın sen?
Onu da söyleyelim.
Soracaklar şimdi değil mi yani insanlar?
Çok şeyler var söylenecek.
Yani.
Değerli seyirciler, 0212 233 36 36'yı aradığınızda kargo KDV dahil iki tanesini birden, bakın bir değil iki tanesini birden büyük bir fırsat kampanyası yaptık. 69 TL'ye kargo KDV dahil bütün Türkiye'ye göndereceğiz. Ben hep şunu söylüyorum. Sürüm anlaşması, ticaretten anlayanlar bunu çok iyi bilirler. Biz kanal olarak ürünleri sizlerle buluşturmadan önce firmalarla hep bir sürüm anlaşması yapar ve parasını baştan peşin ödemek suretiyle 40 bin tane aldığımız bakın ürünler oldu. 40 bin. Depolarımız doldu taştı zamanında. Elektrikli battaniye için de bu geçerli, diğer ürünler için de geçerli. 10 bin tane, 20 bin tane sipariş verip birden alıp parasını toplu ödediğinizde elbette ki size bir indirim yapılıyor. Biz işte ne yapıyoruz? Parasını baştan ödeyerek bir nevi tabii ki bir nevi kendimizi riske atıyoruz ama ne oluyor?
Peşin ödüyorsunuz değil mi?
Uygun fiyata gönderiyoruz. Sevgili seyircilerimiz İsterlerse araştırıyorlar. Bakıyorlar ki gerçekten çok cazip bir fiyata 0212 233 36 36'yı arıyorlar. Biz her zaman şunu söylüyoruz. Buyursunlar, araştırsınlar. Ben nasıl bugün ve daha önceki günlerde çeyizcilere gidip bu konuşmayı yaptımsa ağzı olan, dili olan herkes konuşabilir, gidip sorabilir, soruşturabilir, araştırabilir.
Yani ben sürümden kazanıyorum diyorsun yani. Değil mi?
Aynen öyle.
İşin sırrı burada yani.
Şimdi işin sırrı burada ama biz kendimizi zaman zaman da riske atıyoruz. Çünkü parasını peşin ödemek suretiyle.
Hı hı.
Eğer bunu almazlarsa bizim elimizde kalacak.
Hı.
Ama biz şu iddiadayız. Gerçekten çok uygun bir rakama gönderiyoruz.
Bu rakama alınmaz mı canım bu da?
Aynen öyle.
Erdem.
O açıdan fırsat kampanyasında bugün 250 kişiye bir alana bir bedava çift kişilik elektrikli battaniyemizden göndereceğiz. 120'ye 160 ebadında olduğunu, çift kişilik olduğunu ama dilerseniz tek kişi de kullanabilir.
Evet.
Ha, çift kişilik. Tek kişiyim ben tek yaşayan bekar bir beyim.
Şimdi bir dakika.
O zaman tek de kullanabilir. Sıkıntı yok.
Erdemciğim ben halkım, tamam mı?
Buyurun.
Sana soracağım, onların sorularını soracağım şimdi.
Tamam. Tamam.
İkinci soru. Ucuzluğu geçtik hocam.
Tamam.
Bu elektrik durumu nedir bunun? Yakıt durumu.
Onu söyleyeyim. Şimdi sevgili seyirciler, 88 watt bir elektrik tüketimi var.
Evet.
Bir ampulden dahi daha düşük bir elektrik tüketimi var. Bugün bu elektrikli battaniyeyi sipariş verdiniz. Geldik en önemli konuya. Bakın 30 TL'ye dedik. Çin malı elektrikli battaniyeler satılıyor. Siz daha onu fişe taktığınızda çatır çutur çatır çutur sesler çıkartıp daha anında bozulabiliyor.
Allah korusun bir de.
Allah göstermesin o sesi çıkartmayıp o anda çalışır ve siz gece uyurken başınıza ne gelir? Hani orası soru işareti.
Şöyle yap şöyle, çek kulağını.
Ben hep uzak duruyorum onlardan.
Ha.
Ama bu elektrikli battaniye bende de var. Güvenle de kullanıyorum. Çok güzel bir özelliği var. İsterseniz 365 gün fişi prize takılı olsun. Hiçbir sıkıntı yok. Bir kere emniyet tertibatı dört dörtlük düşünülmüş bir elektrikli battaniye.
Onun garantisini veriyorsun.
Onun garantisini vermeyi bırakın. 3 yıl garanti veriyoruz. 3 yıl garanti veriyoruz sevgili seyirciler.
Canım benim, canım benim.
3 yıl.
Süper.
Şimdi elektrik tüketimine geldik. Asla unutmam.
Evet, evet, evet.
Sorunuzu asla unutmam.
Sorularımı unutma.
Asla unutmam. Fişi taktığınız prize sevgili seyirciler. 88 watt bir elektrik tüketiminden bahsettik. İsterseniz sabaha kadar kalsın ama hiç gerek yok. Bakın öyle bir güzelliği var ki bu elektrikli battaniyenin. Sadece ve sadece 30 dakika fişi prize takıyorsunuz. İçinde iki kademe ayarı var. Bakın şöyle ayarını da göstermek istiyorum. Bakın. Anahtarı var. Siz de buradan bana yardımcı olabilirsiniz.
Bir dakika bakayım.
Birinci kademe.
Neredesin?
Heh, bak gösteriyorum.
Birinci kademe ılık ayarı değerli seyirciler.
Şöyle. 1, 2, 3 de var.
İkinci kademede sıcak ayarı. İster o kapanıyor.
3 de var. Kapanıyor mu?
Kapanıyor.
Ha.
Yani ister o şekilde kapatın, ister tepeye kaldırıp kapatın.
Anladım. Anladım.
Yani burada tüketici düşünülmüş her şey rahatlıkları açısından.
Anladım.
Sevgili seyirciler, 30 dakika ister birinci kademede ister ikinci kademede 30 dakika fiş prize takılı kalıyor.
Evet. Evet.
Hani ben elektrikli battaniye kullanmaktan çekiniyorum. Şimdiye kadar hep çekindim. Hani ne kadar da dört dörtlük güvenilir bir elektrik veya emniyet tertibatı olsa da ben ille de fişi prize takılıyken ben elektrikli battaniye uyumam, uyuyamam diyen sevgili seyircilerimiz varsa onlar için düşünülmüş bu. 30 dakika sonra fişi çekiyorsunuz prizden.
Süper. Ne oluyor 30 dakika sonra?
İçindeki sıcaklığı, bakın iç kısmı evet yani iç, sizi göremezsiniz onu.
Hı. Şurası. Bakın görüyorlar burasını da zaten.
Arada kalan yer zaten bir de kalın bir elektrikli battaniye, ince değil.
Şurasını. Bir de yün galiba bu değil mi burası?
Tabii orası yün, bu taraf ranforse dediğimiz nevresim tipi kumaş.
Evet. Evet.
İstediğiniz tarafı kullanabilirsiniz. İç kısmı keçe tipi malzemeden yapıldığı için değerli seyirciler o sıcaklığı yani 30 dakika sonra fişi prizden çekiyorsunuz. 8 saat boyunca sıcaklığı muhafaza ediyor. Bu çok önemli.
8 saat boyunca.
8 saat boyunca
Odanın sıcaklığı önemli değil. Soğuk da odada olabilir değil mi?
soğuk oda, zaten biz şunu söylüyoruz.
Evet.
Bugün bekarlar varsa, bekar yaşayan insanlar varsa sadece hani ailesiyle yaşayanlar değil, bekarlara da biz buradan hitap etmeye çalışıyoruz. Bekarlar alacaklar. Onların doğalgaz faturası derdi var.
Kaç para doğalgaz gelmiş bana biliyor musun eve?
Kaç para gelmiş?
370 lira.
370 lira gelmiş. Ne gerek var?
Ya.
Şimdi hani burada bu bekarlara seslenirken biliyorsunuz bir evi 3 bekar bir arada paylaşıyorlar.
Ya. Abi evliler için de geçerli bu.
Şimdi onu söyledim işte, oraya gelecek.
Yani. Yani.
Sadece evliler, aileler, evli çiftler değil.
Yani.
Bekar yaşayan kişiler bugün 2 kişi, 3 kişi ne yapıyorlar? Bir ev kiralıyorlar. Her biri bir odaya dağılıyor veya aynı odada yatıyorlar ama hepsinde tabii ki belli ki yatakta yatıyorlar.
Evet. Evet.
Ne yapıyorlar? Her biri biz bir alana bir bedava diyoruz. 69 TL iki tane geliyor. Birini bir yatağa serin, birini bir diğer yatağa serin. 30 dakika sonra çekin fişi prizden. 8 saat boyunca sıcaklığı muhafaza ettiği için ne doğalgaza gerek var, ne kömür sobası, odun sobası yakmanıza gerek var, ne elektrik sobası yakmanıza gerek var.
Ya.
Hem biliyorsunuz Allah göstermesin kömür sobalarından, bu sobalardan zehirlenmeler oluyor. Hem bunlardan tamamen kurtulacaksınız.
Allah korusun.
Böyle bir tehlikeniz olmayacak. Elektrik sobası yakmanıza gerek yok. Elektrikten tasarruf edeceksiniz. Kaloriferlerinizi, peteklerinizi kapatacaksınız. Doğalgazdan tasarruf edeceksiniz. Bir elektrikli battaniye ki 69 TL büyük bir fırsat kampanyasıyla geliyor sevgili seyirciler. 30 dakika fişi takıyorsunuz prize.
Fişte duruyor 8 saat.
Evet, 30 dakika fişi takıyorsunuz prize.
Bir de bir şey göstereceğim.
Çektikten sonra 8 saat sıcaklığı muhafaza ediyor. Sıcacık yataklarınızda yatıyorsunuz.
Bir dakika şimdi.
Bir de bakın çok önemli bir konuya geldik.
Bak bak bak. Dön bakayım Erdem. Dön bakayım abi dön.
Örtecek misiniz beni?
Bak.
Yakıştı mı? Çok güzel.
Al bakayım.
Vallahi aynı havası ayrı, havası bir ayrı.
Ya bak. Sardı seni gördün mü?
Sarmaz olur mu? Çift kişilik.
Ya ya.
Değerli seyirciler, bakın bir önemli konuya daha geldik. Ben şunu şöyle vereyim size.
Ver bakalım.
Beni kavradı. Onu söyleyebilirim.
Sıcaklattı mı 2 dakikada?
Aynen öyle. Ama biz tabii ki yataklarda ısınmak istediğiniz ortamlarda kullanmanızı öneriyoruz tabii ki. O ayrı mesele ama ben bunu 30 dakika takayım fişini prize. 30 dakika sonra madem 8 saat sıcaklığı muhafaza ediyormuş. Benim salonum soğuk. Böyle bir polar battaniye gibi sırtınıza koyup filminizi çok keyifli bir şekilde izleyebilirsiniz.
Ya ya o da var.
Yani alternatifler genişletilebilir.
O da var. O da var. Süper.
Bakın en önemli konuya geldik. Bu elektrikli battaniyenin Bir yıl boyunca tükettiği elektrik, parasal olarak söylüyorum, 30 dakika fişi prize takıyorsunuz. 365 gün bu şekilde kullanır. 30 dakikadan sonra fişi prizden çekersiniz ve 365 gün sürekli olarak hiç sektirmeden bu şekilde kullandığınızda bir yıllık size elektrik maliyeti 10 Türk lirasıdır.
Hı hı. 12 ayda.
12 ay, aynı 12 ayda, evet, 360 her gün takmak şartıyla bir gün dahi sektirmeden bu şekilde kullanırsanız sadece ve sadece 10 TL elektrik tüketimi vardır.
12 ayda bir yıl her gün takmak şartıyla. Enteresan. Süper.
Telefon numaramızı söylüyoruz ve tanıtımımızı bitiriyoruz efendim. 0212 233 36 36 büyük bir kampanya, bir alana bir bedava 69 TL.
233 36 36.
İyi akşamlar Türkiye.
İyi akşamlar.